Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir çantanın içine okul eşyalarımı koydum. Okul alışverişi videosunu çekeceğim. Bacağım çok kaşındı. Evet arkadaşlar, bu e, hani gereksiz olan hiçbir şey almadım. Kullanacağım her şeyi aldım. Buraya bazılarını koydum. Böyle, böyle büyük pakette olanları. Öncelikle bundan başlamak istiyorum. Böyle bir yapışkan not kağıdı seti var. Bunun her biri yirmi yaprakmış bu arada. <clears throat> Sonra e, böyle kırılmaz cetvel seti var. Bu yerinden oynamış. Bunun pergelinin rengi çok hoş arkadaşlar. Sonra böyle on ikili e, jumbo keçeli kalem var. Arkadaşlar bu arada bu üzerinize geçerse, gelirse yani üstünüz falan beyazsa ya da üstünüz boyanırsa altmış derecede makinenizde yıkayın, üstünüz geçer. E, böyle bir tane kalemlik var. Bunu çanta olarak da kullanabilirsiniz. Üzerinde Hello Summer yazıyor. Bu çok tatlı. Bunu çok seviyorum. E, yerde kalemlerim var ama kalemlerimi şimdi mi göstersem? Tamam, şimdi gösterelim. E, <clears throat> böyle dört tane fosforlu kalemler var. Sonra böyle iki tane fosforlu kalem var soft renklerde. Yine e, aynı şekilde böyle iki tane soft renklerde e, fosforlu kalem var. Böyle iki tane ikili bir uçlu kalem var. Böyle bir tane sarı bir uçlu kalem var. Bir de e, burada kaç tane uçlu kalem var? Dört tane mi? Evet, dört tane uçlu kalem var. Daha üç tane daha uçlu kalemim var. Şöyle. Rengi çok tatlı. Burada çok tatlı gözüküyor. Orada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama iki tane de pakette var. Üç tane de öyle var. Öyle yani. Şimdi defterlerden devam edeceğim. Bu sene ben e, defterlerimi Şok, Şok'un ürettiği defter markası olan Rhino markasından yaptım hepsini. Ama işte küçük defterlerim. Bir tane küçük, iki tane not defterim var. Onları farklı bir markadan yaptım. Böyle bu yetmiş iki yaprak çizgili bir defter. Aynı defterin şöyle kırmızısı da var. Bu da yetmiş iki yaprak çizgili bir defter. Defterlerimi niye buraya koyuyorsam anlayamadım. Sonra şöyle alakasız olan <laughs> defterlerin içinden müzik defterini göstereceğim. Böyle notalı, bu da çok güzel bir otuz yaprak şey müzik defteri. Konuşamadım. Bu da sarı, böyle doksan altı yaprak kareli bir defter. Bu da yine yeşil. Bu da doksan altı yaprak çizgili bir defter. Şu da doksan altı yaprak kareli bir defter. Sonra dosyayı göstereceğim. Böyle mor, şeffaf, çok tatlış bir dosya var. Bir de böyle kaktüslü. Buna bayıldım. En sevdiklerim defterlerin arasından bu oldu. Bu da seksen yaprak çizgili.
Aynı şekilde bu da böyle. Bunu da çok sevdim. Ama bunun birazcık beyaz rengini sevmedim. Bu da altmış yaprak çizgili. Sonra şöyle defterlerden devam ediyorum. Bu da böyle desenlerinin çok tatlı olduğu seksen yaprak çizgili bir defter. Küçük. Sonrasında şöyle iki tane kareli doksan altı yaprak not defteri var. İki tane aldım bulmuşken. Şöyle e, resim eşyalarından devam ediyorum. Böyle palet. Palet bana çok lazım oluyor. Özellikle hani böyle guaj boya falan döktüğünüz zaman e, guaj boya orada kalıyor. Boyası kalıyor. O yüzden çok kötü oluyor. E, Globox'un böyle onlu bir silgi seti var. Renkleri yeşil, turuncu, sarı, mavi ve e, şey pembe. Bunlar iz bırakmıyormuş. Onlu on tane var. Bu bana bir sene de yeter, iki sene de yeter herhalde. Bu da yine Globox'un böyle ince uçlu onlu bir kalemi. Bir tanesinin rengini rengini diyorum, ucunu göstermek istiyorum. Şöyle kırmızınınkini gösterdim. Şöyle ince uçlu ve bunlar çok güzel yazıyor. Özellikle hoca bize başlık attırdığı zaman ben bunları kullanıyorum. Geçen sene bunlardan kullanmamıştım ama bu sene kesinlikle kullanacağım. İnşallah okullar açılırsa. Böyle Studi'nin e, tahta kalemleri var, üçlü. Özellikle arkadaşlar hocalarımız bize e, kendi kalemlerinizi getirin diyorlar. Tahta kalemi olarak. Çünkü kendi kalemlerini vermek istemiyorlar. Doğru. Bir de böyle bunları göstermeyi unuttum. İki tane böyle kırmızı ve mavi bant var. Bu arada arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Böyle üçlü bir tane bant var arkadaşlar. Sonra böyle bir tane su kabı var. Bu da çok lazım oluyor. Sulu boya fırçalarını kullanıyoruz. Bu da böyle bir çiçekli çok tatlı yapışkanlı notluk var. Ee, bitiyor. Son dört beş ürünüm. Bu da böyle üçlü bir pirit. Bunu, bu arkadaşlar şeymiş, yıkanabilirmiş ve çözücü içermez, zararlı madde içermeyen bir piritmiş. Çok güzel ve kokusu kokmuyor gerçekten. Bu da beşli bir tükenmez kalemler var. Sonra böyle Pelikan Pelikom'un böyle bir sıvı yapıştırıcısı var. Böyle demiştim size ikili diye. İki adet böyle uçlu kalemimiz var. Bunun mor rengi de çok güzel. Yeşil rengi de çok güzel. Bir de böyle şekli bir fosforlu kalemlerimiz var. Ee, böyle bir de iki taraflı beşli bir şeylerimiz var. Bunları da göstereceğim arkadaşlar. Bir tarafı böyle aynı şu kalemde olan gibi ince uçlu. Bunlar da çok lazım oluyor. Sonra bir de böyle kalın uçlu tarafları var. Zaten şurada da gösteriyor ince uçlu, kalın uçlu hangisinin ne tarafta olduğunu. Arkadaşlar benim okul alışverişim bu kadardı. Şöyle göstereyim, buraya yaydım bu şekilde. Arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.